Böyle buraları yapalım.
Tour Eiffel'e gelmişiz. Orada gemiler var burada suyun içinde. Arkadaşlar. Buradadır, gideceğiz yanına. Suyu da göstereyim biraz size. Gidelim Tour Eiffel'in yanına. Az kalmış. İki buçuk kilometre kalmış. Kum.
Fransızca söyle.
Tuzlu. Hı?
Expliquer français.
On va aller à côté de Tour Eiffel. Qu'est-ce qu'il y a les bateaux et tout ça. Ah, il y a un... Je sais pas, il y a un monsieur qui est en train d'arriver. Allez, on attend. Dès qu'on... Ah, on est presque. On est presque. Dès que je suis venu là-bas, je vais vous montrer. Göstereceğim geldiğimde. Aha ben Nigar onu diyordu. Aha o burada da var.
Ouais.
Il y a beaucoup de maisons ici. Il y a beaucoup de meubles. Allez, on passe. Hmm. Il y a le pont. On monte. Et là-bas, il y a des meubles encore. Ce pont, on le voit énorme.
Serrez à droite vers voie Georges Pompidou.
Seven de büyük gözüküyor.
Serrez à droite vers avenue de New York.
Oui. En yukarıda ne var acaba?
Her yeri de göstereyim yani. Demir ne kadar büyük ya. O yerde böyle büyük bir demir vardı.
Ne diyor?
Sanki balık var ha orada.
Bak.
Dans trois cents mètres. Serrez à droite.
Hepsi demir. Çok uzunmuş gemi. Ha ha üste çıkıyorlar. Bu da içine kadar gitseydi böyle.
Bak.
Ama önceden geçiyorlarmış.
Tournez à droite vers avenue de New York.
Ya geçmedi mi? Sonra geçiyor.
Dans deux cents mètres. Tournez à droite sur Pont d'Iéna.
Gidelim yanına, sonra yine çekeceğim. Evet, orada da su var. Fışkırıyor havaya. He hava, o su fışkırıyor havaya kadar.
Fışkırıyor işte, görmüyor musun?
Heykelleri takmışlar her yere. Çok turist var yahu.
Arkadaşlar kuşların yanına geldim. Gibecine aranızda yabani yok mu? Hı? Taklacı bile parçalı taklacı. Hele bir kalkın bakayım. Hadi kalkın. Ama orada kumru da var. Kalk kalk. Benim önümde kalkın. Şaka, oturun oturun. Hadi bakın. Şurada da var iki tane. Orada da kuş var. Şurada da su varmış. Çeşme.
Susamışsan git iç.
Ben susamışım. Yani sen elini yıkamak istiyorsan yıkayabilirsin yani.
Evet, benim şeyim var, tuvalet yapmış.
En iyisi gideyim kuşlara. Bunlar arkadaşlar bu buradaki şeyler var ya, şu gompiş gözüküyor mu? Ben bilmiyorum. Orada bir tane gözüküyor. Aha onlar işte kumrudur. Ama böyle tavuk kadar. Ama gerçekten bende bir tane var. Gompiş ona benziyor. Gompiş. Aha bir kuş burada var. Kız. Kız mısın? Erkek misin? Nesin lan? Uçma. Aha uçtu gitti. Ha bu tek bu tek bu gompiş kalkmıyor ha. Bir tek bu. Öbürleri hepsi korkak arkadaşlar. Hani böyle turistler çok var. Şeyin yanında. Bak hepsi çekmeye çalışıyorlar fotoğraf.
He, he, he. Çek fotoğraf çek. Çekerek ne olacak? Ben çekiyorum ama ben YouTube'a koyacağım tabii ki de. Ben koymazsam kim koyar? Katar YouTube'a. İzleyicilerim baksın diye çekiyorum. Turist çok. Vakanstalar diye hepsi turisttir hepsi arkadaş. Bu da mantar, ağaç mantar olmuş. Hey bir kumru burada. Bak seni yakaladım. Kaçacak bir yerin yok. Ay yakaladım. Şaka. Şaka kız. Ağaca çıkmaya çalışabilsem çıkardım ama ne çıkayım ki? Hadi bakak gidelim belki şey. Aa, bir tane beyaz. Aha. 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 Pakistani değil mi? Oradadır. Yabani. Direkt söyleyeyim, yabani. Arkadaşlar bakın Paris'te bu trotinetler var. Bu bilgisayarlı mıdır nedir? İşte neyse elektriklidir. Direkt o suyun yanına göstereyim. Gidelim. Gidelim. Hadi gidelim. Geçecek.
Oraya koymuşlar ki insanlar
Su orada akıyor. Gideceğiz yanına.
Ya da şuradan ya.
Ha orada yol var. Su ama güzel su ha. Dem şimdi bir sürü para gidiyor bu suya.
Bunu millet ödüyor. Onlar mı? Şey yapın ya bir
Öyle bir su akıyor ki insan içinde yıkanmak istiyor.
Baya su akıyor ha. Hadi geçek gidelim bakalım öbür yerlere. Aa, su akıyor be akıyor. Güzel kokuyor ha. Bazıları bozulmuş. Şey yapmışlar işte, bozulmuş diye kapatmışlar. Ama akıyor. Geçelim gidelim bakalım o tarafı. Aa, şuradan da aşağı iniyor. Abi güvercin gitmiş içinde yıkanıyor. <laughs> Orada çok turist var ya Rabbi ya. Ha ya. Bugün sekizinci ayın ikisiyiz. Saat on bir otuz sekiz. Kuşlar gitmiş orada yıkanıyorlar. Ama bayağı dökülüyor ha.
Oui, ça content quoi?
Oui.
Hein, dis-toi, toi content, moi content.
Ok.
Ah oui. C'est ça. Mmh, joli là.
Mais proche, mais insan içinde yıkanmak istiyor.
Ah oui.
O, o yüzden nasıl?
Tu veux, tu veux nager, hein? <laughs> Ah non.
Yıkanmak istiyorum içinde. Ama bayağı havaya atıyor ha. O su geliyor. Baba. Bak orada bir kuş yıkanıyor.
Ah.
Verdi verdi. Verdi verdi verdi. Elim mi? Elim mi? Elim mi arkadaşlar? Elim mi? Elim mi?
Suyu elim bakayım soğuk mu sıcak mı? Aa, öyle bir buz. Öyle bir buz. İçine atlayayım mı? Ama çok su akıyor. Demek ki buradan da varmış yaklar çıkartmışlar.
Zeki.
J'attends rien.
<laughs> Beau gosse, mon fils.
Işıklar her yere takmışlar. Big Bus Paris. Vous préférez Paris? Vous préférez où? Nereyi en çok seviyorsunuz? Paris'i mi? Nereyi? Yoruma atın arkadaşlar. Atın, atın, atın. Ben de size benim abone olacağım. Kim bana abone olursa ben de ona olacağım arkadaş. Öyle yok ama. Bakıp da çıkıp hiç beğeni atmamak öyle yok. Beğeneceksin kardeşim. Abone olacaksın. Ne yapıyorsan yap. Sanki para verecekmiş ha. Sanki para mı veriyorsun abone olduktan? Ben abone oluyorum size, siz hiç abone olmuyorsunuz. Ben like atıyorum size, siz hiç bir, bir şey yapmıyorsunuz. E yapın bir seferde. Beni şaşırtın. E yok hiç. Atmak istemiyoruz bilmem ne. Atacaksınız kardeş. Öyle yok. Ben size videoda çekeyim de. Abone olmayın da. Abone olacaksınız.
Arkadaşlar eğer sevdiniz benim videomu bir like atın. Bir güzel bir like. Bakacağız, gidip şeye de bakacağız bir yere. Evet. Acaba ne olur içine elektrik atsam? Hmm. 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 Ay içine bir elektrik girse kül olur. Yemin ediyorum ki, yemin ediyorum bu suyu var ya boş boşuna öyle açmışlar. Ama güzeldir, ne yapak? Acaba bu suyu kışın, kışın su buz oluyor mu? Onu anlamıyorum da. Ama bak oradan da böyle iniyor aşağı. Aa, buradan su geliyor. En az, en az beş metre yukarıya kalkıyor. Ya var beş metre ya yok. O zaman benim kanalıma abone olun arkadaşlar. Başka bir video da yapacağım. Bir, bir, birkaç dakika sonra. Sonra abone olun ve takipçi gelsin bana. Abone, like, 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 like atın arkadaşlar. Hadi öpüyorum sizi.